Çocuk çok şey yapmış, kime güveneceğini şey de yapmıyor. Böyle içine şey yapmış, ailesi yok bunun.
Before work, after para. Yeah, değil mi?
Evet. Ha, tamam. Peki şeyle aran nasıl? Valla aynı sizin dediğiniz doğrudur. Mağdur olmuş İbrahim. Kenya'dan gelmiş. Burada yalnız bırakılmış. Sanırım da kendi ifadesiyle biraz para kaptırmış galiba. Tam o konuda bir bilgim yok. Biz antrenmanlarımıza devam ettiğimiz için kendi tesisimizde bizi rica ettiler. Biz de tesislerimizi açtık. İbrahim'i burada haftada 3 gün idman yaptırıyoruz. Yani olmaması gereken şeyler olmuş. Biz İbrahim'e sahip çıkmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar burada kalabildiği kadar kalacak. İdmanlarımıza devam ediyor. İnşallah burada uygun bir takım bulur ve futbol hayatını devam eder.
İbrahim kardeşimiz camiye gidiyor sürekli. Camide tanıştık. Hocamızla beraber sahip çıktık. Şöyle Kenya'dan İzmir'e geliyor. Burada bir arkadaşımız, Türk arkadaşımız, menajer. Bunun elindeki paraları alıyor. Mağdur durumda kalıyor. Bizim camimize geldi. Biz de bu arkadaşımıza burada sahip çıktık hocamızla. Hocamız başta olmak üzere. Geldiğinde çok çaresizdi. Parası yoktu. Biz burada cemaat olarak kardeşimize sahip çıktık. Yeme içme olsun, üzerinde elbisesi şey olarak yardım yaptık. Şu an normal şey yapıyor. Yine ihtiyacı var ama biz elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz.